Merhaba arkadaşlar, ben Levent Kutlu. Bildiğiniz gibi iktisat üzerine doçentim ama bu kanalda A I ve teknoloji üzerine konuşuyoruz. Daha çok A I ağırlıklı oldu. Bugün de daha önce konuştuğum heygen üzerine konuşacağım. İki tane özelliği hakkında konuşacağım. Biri Avatar I V, öteki de Batch Processing. Avatar I V'de kaliteli bir şekilde bir kısa videolar oluşturabiliyoruz. Batch Processing'de de birden fazla videoyu aynı anda oluşturma imkanı sağlıyor. Bu iki dakikaya kadar yaklaşık videolar oluyor. Yani bu neye iyi? Shorts ve de Reels videoları için mesela çok iyi olur. Aynı anda düşünün mesela ChatGPT'ye gidip yazıyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki bana on beş tane kırkar saniyelik, kırk beşer saniyelik transkript ver diyorsun. İşte şu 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 konular hakkında, değişik değişik şeyler hakkında on beş tane şey size veriyor. Ondan sonra bunları teker teker böyle kopyalayıp bu transkriptleri aynı anda on beş tane video oluşturabiliyorsunuz mesela. Hatta böyle yani kırk, kırk beş, en aşağı kırk beş tane, elli tane falan oluşturuyor diye tahmin ediyorum. Aynı anda. Hadi bakalım şu özelliklere. Şimdi avatardayız. Şu avatarlardan hani normal kendimiz de fotoğraf koyabiliyoruz tabii ama şu avatarlardan bir, şu avatarlardan birini seçelim. Mesela şunu seçelim. Bu bizim influencer'ımız olsun. Buna bir transkript verelim. Şöyle bir şeyler söyleyecek falan. Şurada sesini buradan değiştirebiliyoruz. Değişik sesler seçebiliyoruz. Listesi var falan. Kendi oluşturduğumuz, kendi sesimizin klonu olabilir. Yani böyle ondan sonra bunların kendi sesleri var. Onlardan seçebiliriz falan. Burada buna bastığımız zaman belli bir süre proses ettikten sonra sesi test ettirtebiliyor. Burada işte videoda nasıl hani hareketlerinin nasıl olduğunu biraz tahmin ediyoruz falan. Bu e, Avatar I V'de sekiz yüz kırk karaktere kadar çıkabiliyor. Yani altmış saniye falan yaklaşık diyor. Burada işte buna bastığımız zaman üç kat daha hızlı oluyormuş. Muhtemelen daha fazla şey istiyordur. Burada resolution'u falan seçebiliyoruz. Ben hızlı olsun diye yedi yüz yirmi diyeceğim. E, bu more expressive dediği yani böyle duygularını daha fazla e, gösteren bir şekilde olsun demiş oluruz bunu seçtiğimiz zaman. Bu biraz daha hani bazen doğal olmayabiliyor, abartabiliyor ama bunu seçelim. Hadi basalım. Bu Avatar I V videosu oluşurken biz de bu arada batch'e bakalım. Batch mode'a bakalım. O batch mode da burada. Buna bastım. Gördüğünüz gibi burada işte projenin adını verebiliyorsunuz. Bu ondan sonra landscape mi olsun yoksa portrait mi olsun onu seçebiliyoruz. Buraya transkriptimizi kopyalayalım. Şimdi bu script bir diyor. Birinci script yani. Ve de gördüğünüz gibi iki tane avatar var burada. Bu, bu iki avatara da aynı e, script'i okutacak.
Bu daha fazla avatar da ekleyebiliyoruz buradan bastığımız zaman. Kendi mesela kendi kendimizin klon avatarını yapıp buraya ekleyebiliriz. Ondan sonra kendi sesimizin klonlayıp buraya hani ses seçtirtebiliriz. Bakın buradan ses seç-, seçiliyor dediğim gibi. Ve buna bastığım zaman başka scriptler. Bu ne demek mesela? Ben böyle basıp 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 bu scriptlerin adedi artıyor. Daha aklımızda kalsın diye mesela bunları her bir script'e bir başlık verebiliriz. Mesela bunu biz test diyelim. Test bir dedim mesela bu, bunun başına, gördünüz mü? Video oluştururken hani daha kolay tanımını sağlayacak falan. Şimdi bunlara bu transkripti verdik. Ondan sonra generate ediyoruz ve de generate ettikten sonra, oluşturduktan sonra bunların şeylerini inceleyebiliriz. Bizim, bizim scriptlerimiz oluştu. Önce Leonardo'ya bakalım.
HeyGen'in Batch Mode özelliğiyle artık onlarca Short veya Reels videosunu tek seferde hazırlayabilirsin. Tek yapman gereken bir tabloya metinleri, karakterleri ve dilleri girmek. Sonra sistemi çalıştırıyorsun ve birkaç dakika içinde otomatik olarak hepsi hazırlanıyor. Tek tek uğraşmak yok, zaman kaybı yok. İçerik üreticileri için gerçek bir devrim.
Şimdi de Christie'ye bakalım. O nasıl okumuş?
HeyGen'in Batch Mode özelliğiyle artık onlarca Short veya Reels videosunu tek seferde hazırlayabilirsin. Tek yapman gereken bir tabloya metinleri, karakterleri ve dilleri girmek. Sonra sistemi çalıştırıyorsun ve birkaç dakika içinde otomatik olarak hepsi hazırlanıyor. Tek tek uğraşmak yok, zaman kaybı yok. İçerik üreticileri için gerçek bir devrim.
Burada fark ettiğiniz üzere tabii mükemmel değil ama yaklaşıyorlar. Yani bu çok hızlı, bu işler çok hızlı ilerliyor böyle. Bu adam mesela şeydi, Leonardo hani biraz durağandı, vücudu falan durağandı falan böyle. Biraz yapaylık vardı tabii. Bu kızda da var. Ee, hani bir biraz duva-, e, yani bir, bir yapaylık. Gözünü mesela tuhaf bir hareket yapıyor. Gerçi <laughs> bilmiyorum. Gerçi bilmiyorum o tuhaf hareket yani bazılarının doğal hali herhalde. Böyle atarlanma hareketi artık nasıl ne hareketiyse artık böyle. Yani böyle bir o göz hareketi biraz hani şeydi. E, dediğim gibi bazıları yapıyor gerçekten öyle. E, ama dikkat ettiyseniz o hareketi iki kere yaptı. Yani on saniyelik bir şey oluşturuyor sanki ve onu loop'a alıyormuş gibi yapıyor. Ama yine de harika. Şey düşünün, kırk tane birdenbire tr-, scriptini oluşturduğunuz şeyi, shorts'u çıkarttığını düşünün böyle. Yarım saatte kırk tane ya da artık ne kadar sürüyorsa bunu oluşturması, yirmi dakikada böyle. Eğer bir şey, bir sürü videonuz varsa biraz daha yavaş olduğu için diyorum, bunları hızlı oluşturdu. Çok hızlı bir şekilde oluşturuyor yani. Yani belki kırk videoyu belki yirmi dakikada oluşturur, bilmiyorum. Avatar I V'ye bakalım.
HeyGen'in Batch Mode özelliğiyle artık onlarca Short veya Reels videosunu tek seferde hazırlayabilirsin. Tek yapman gereken bir tabloya metinleri, karakterleri ve dilleri girmek. Sonra sistemi çalıştırıyorsun ve birkaç dakika içinde otomatik olarak hepsi hazırlanıyor. Tek tek uğraşmak yok, zaman kaybı yok. İçerik üreticileri için gerçek bir devrim. HeyGen'in
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Avatar I V'nin videosu çok daha güzel oldu ama bunun bazı limitleri var. Çok fazla üretmemize izin vermiyor. Ama yakında yine aynı şekilde bu teknoloji ilerledikçe, maliyetler düştükçe muhtemelen bütün shortsları bu Avatar I V kalitesinde yapabilmeye başlayacağız. Ve de onun daha da ileri versiyonu çıkıp belki de hani o, o ileri versiyonu limitli olacak ama bu sefer iyice ayırt edilemez moda gelecek falan. Böyle yani böyle bu teknoloji ilerliyor. Yakın zamanda, son zamanlarda hep böyle bir videolar, video oluşturma, müzik şeyleri üzerinde falan konuştuk. Yakın zamanda kod yazma ile ilgili de bir şeyler paylaşacağım. Çok yakın zamanda. O zamana kadar görüşmek üzere.